Merhaba arkadaşlar, yirmi iki Mayıs iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı iddaa bülteni maçlarından detaylı analizleriyle oluşturduğum banko maç iddaa tahminleri yorumları videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarını kimse kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. YouTube'a günü günü attım, silmediğim, kaldırmadığım önceki videolarımı da izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var, kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada başarılı olduğumu katılıp göreceksiniz. Kimseyi burada baskı yapıp zorlamayacağım, zorlayamam da kararı araştırıp sizler vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketinden gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefon indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresinden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Danimarka Süper Ligi'nde saat on sekizde Midtjylland'la Randers karşı karşıya geliyor. Midtjylland ikinci sırada bulunuyor. otuz bir karşılaşmada on dokuz galibiyet, beş beraberlik, yedi mağlubiyet, elli altı gol attı. otuz bir gol yedi, altmış iki puan topladı. Midtjylland'ın form durumuna baktığımızda son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki beraberlik aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Silkeborg'u dört birlik skorla mağlup etti. Goller açısından son beş karşılaşmanın Midtjylland dört tanesini iki buçuk gol üst, bir tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Randers ise otuz bir karşılaşmada on iki galibiyet, yedi beraberlik, on iki mağlubiyet aldı. otuz dört gol attı. otuz dokuz gol yedi, kırk üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında Randers iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Kopenhag'a iki sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı. Saat on sekizde Danimarka Süper Ligi'nde oynanacak olan Midtjylland Randers karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Maç saatinde sakat ve cezalara bakın. Saat on sekizde İngiltere Premier Lig'de Arsenal'le Everton karşı karşıya geliyor. Arsenal otuz yedi karşılaşmada yirmi bir galibiyet, üç beraberlik, on üç mağlubiyet aldı. elli altı gol attı, kırk yedi gol yedi, altmış altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında Arsenal üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Newcastle'a iki sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından Arsenal son beş karşılaşmanın dört tanesini iki buçuk gol üst, bir tanesini iki buçuk gol altla tamamladı.
Everton ise otuz altı karşılaşma on galibiyet, altı beraberlik, yirmi mağlubiyet aldı. otuz dokuz gol attı, elli dokuz gol yedi, otuz altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Brentford'a üç ikilik skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmanın Everton üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı. İngiltere Premier Lig'de saat on sekizde oynanacak olan Arsenal Everton karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat on sekizde Premier Lig'de Liverpool'la Wolves karşı karşıya geliyor. Liverpool otuz yedi karşılaşmada yirmi yedi galibiyet, sekiz beraberlik, iki mağlubiyet aldı. doksan bir gol attı, yirmi beş gol yedi, seksen dokuz puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Southampton'ı iki birlik skorla mağlup etmeyi başardı. Goller açısından Liverpool son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı. Wolves ise otuz yedi karşılaşmada on beş galibiyet, altı beraberlik, on altı mağlubiyet aldı. otuz yedi gol attı, kırk gol yedi, elli bir puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Norwich'le bir birlik skorla berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol üst, iki tanesini iki buçuk gol altla tamamladı. Saat on sekizde İngiltere Premier Lig'de oynanacak olan Liverpool Wolves karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat on sekizde Premier Lig'de Manchester City ile Aston Villa karşı karşıya geliyor. City otuz yedi karşılaşmada yirmi sekiz galibiyet, altı beraberlik, üç mağlubiyet aldı. doksan altı gol attı, yirmi dört gol yedi, doksan puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda West Ham'la iki ikilik skorla berabere kaldı. Goller açısından Manchester City son beş karşılaşmanın tamamını iki buçuk gol üstle tamamladı. Aston Villa ise otuz altı karşılaşmada on üç galibiyet, beş beraberlik, on sekiz mağlubiyet aldı. kırk dokuz gol attı, elli gol yedi, kırk dört puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Crystal Palace'la bir birlik skorla berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstle tamamladı Aston Villa. Saat on sekizde İngiltere Premier Lig'de oynanacak olan Manchester City Aston Villa karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. İtalya Serie A'da saat on dokuzda Inter'le Sampdoria karşı karşıya geliyor. Inter otuz yedi karşılaşmada yirmi dört galibiyet, dokuz beraberlik, dört mağlubiyet aldı. seksen bir gol attı, otuz iki gol yedi, seksen bir puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Cagliari'yi üç birlik skorla mağlup etmeyi başardı. Inter goller açısından son beş karşılaşmanın beşini de iki buçuk gol üstle tamamladı.
Sampdoria ise otuz yedi karşılaşmada on galibiyet, altı beraberlik, yirmi bir mağlubiyet aldı. kırk altı gol attı, altmış gol yedi, otuz altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında Sampdoria kendi evinde Fiorentina'yı dört birlik skorla mağlup etmeyi başardı. Goller ise son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesini iki buçuk gol üstte tamamladı Sampdoria. Saat on dokuzda İtalya Serie A'da oynanacak olan Inter Sampdoria karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev bir buçuk üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarını, ekstra video tahminlerimi, bonus kampanyalarını Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktım. Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Evet arkadaşlar, toplamda beş adet popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri, üst alt kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddaada dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili, üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri oluşturabilirler. Kendimin iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadığım tutma olasılığı yüzde doksan üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistiklerini dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama, banko, kombine kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas Katıl grubuna hepinizi davet ediyorum. Hepinizi bekliyorum. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımızı video yorumlarına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.